Hmm. İkinci turu Plus almış kanka, ikinci turu tamam. Sayarız ya, yapacak bir şey yok, oynandı o kadar.
Oylama yapalım istiyorsan. Çünkü yayına verilmedi hiçbir şekilde.
Ya kanka evet de o benden kaynaklı bir sorun. Çocuğun emeğine yazık olur o zaman. Olmaz, hak yemeyelim boşver.
Ha tamam o zaman sen öyle diyorsan öyle olsun. Yayın gelmedi hala.
Gelmiş olması lazım.
Hah geldi.
Tamam. Direkt linkini at kanka. Üçüncü turu sayalım bunu. Sonra gruptan Robux atmaya başlayacağım direkt. HEKA Store atsana kanka duru şeye, duyuruya.
Üretiyorum. Bir dakika, one minute.
Okey. Evet arkadaşlar kusura bakmayın, mavi ekran sonucu yayın gitti. Neden oldu bilmiyorum.
Duyuru nerede oğlum? Duyuru nerede oğlum?
Duyuru nerede mi?
Bir dakika, herkes bir A F K atsın.
Atalım mı? Dur. O zaman bunu saymayalım turu. Tur olarak saymayalım bunu, yapacak bir şey yok.
Tur sayılmaz.
Tamam, at A F K. Beyler herkes A F K atsın. Dın, A F K atsın arkadaşlar. Ee, üçüncü tura başlayacağız. Herkes gelsin öyle başlayalım. Bu çark benim çevirme hakkım yokmuştu. Bundan ne bu bir sekiz on falan.
Yolladım yayının linkini.
Tamam. Söyle kanka. Şimdi on diyor. Ben bunları nasıl açacağım? Açamıyorum. Klan mı gelmiş oyuna? Yayın açıldı ya.
Evet, yayının linki de geldi. Sıkıntı yok.
Tamamdır. Bu ne? Değişik bir şey ya.
Şimdi ikinci eli de plus aldı. Birinci eli de plus aldı. Şu an yüz elli Robux kazandı.
Tamam. Dur. Üçüncüde birazdan başlayacağız. Beyler af.
Bu elden sonra, bu el bittikten sonra başlıyor.
Tamam, A F K çeksin merkez o zaman.
Aynen.
A F K'dan çekilsin mi yani? Oyuna girelim mi? Ne yapalım sence?
Tamam.
Tamam ya.
A F K'ya basmayın yazdım. Tamam, A F K basmayın beyler. Başlıyor.
Herkes açsın. A F K basmasın.
Umarım yukarıda kalan olmaz.
Bakacağım bir dakika. Olmadı.
Yok yok tamam.
Kalan olmadı galiba.
Evet olmamış, tamam sıkıntı yok. Tamam başladı, güzel.
Ama el başlıyor.
Bu üçüncü tur o zaman. Bakalım. Bundan sonra direkt gruptan Robux dağıtımlarına geçelim.
Aynen.
Bana aha lan bana gelmiş kanka, fark etmedim ya, yapma.
Aha birini aldım.
Beyler bunu kazanan da e, yirmi beş Robux kazanacak, bakalım.
Oğlum ne yapıyor lan? Yok böyle bir skill ha.
<laughs> Sakin ol lan. Kaç kişi var şu an?
Korktum.
Bayağı varmış yine.
Ne yaptığını anlamadım.
İkinci kral da bayağı, çocuk üçüncüyü de almaya çalışıyor artık.
Oh, bug'a girdim bu arada.
<laughs> Oğlum var ya. <laughs> Şey, kanka.
Bu ele bütün her şeye rağmen alacağım.
Bakalım. Yine görünmezler.
Aha ikinci kill'imi aldım. İlk defa bir oyunda bu kadar şey aldım. Kill aldım. üç gelir mi? Bak bak yine yapıyor bak.
O ne oğlum? İlk kez görüyorum onu. Değişik değişik.
Evet hile yapıyor bana karşı. Banlayın bu arkadaşı.
Hemen banladım.
Yapma yapma. Biliyordum böyle olacağını.
Aga be. Kanka çok erken basmamız lazım ya, yoksa olmuyor. Bak dinozorla dinozorla siyah adam yan yana kanka.
Biliyordum oğlum.
Biri dans ediyor.
Dinozor neredesin lan adamım be?
Dinozor yosun üzerine kanka.
Ben yine Noob'u tutuyorum ya. Noob iyidir. Adamların Noob.
Ben kimi tutayım?
Ha, bu adam çok skill kullanıyor. Çok değişik bir skill'i var.
Ben şu yelpazeli Kaizen Reis tutuyorum. Bak bak. Aha sana açtığı şey. Oha kanka. Çok iyi V S döner ha.
Kalkan açtı adam.
Aynen. O kalkan çok O P ya. Fazla O P bence. Süresini azaltmaları lazım. Fazla geliyor.
Aha.
Aha. Yoksa üçüncüyü alacak mı yoksa noob mu kazanıyor?
bir vs bir.
Ben noob'u tutuyorum ya, yeter çok aldı. <laughs> Abi çocuk üçüncüyü de aldı ya. Tamam beyler. Ee, <laughs> üçüncü de plus kazandı. Biraz
Şeye de atalım lan.
Heh.
Noob'a da atalım yirmi beş Robux.
Tamam atalım noob'a da ya.
<laughs> Üçünü de almış gibi olmasın yani abi.
Ee, tamam. Şimdi gruptan dağıtım yapalım kanka.
Aldı mı?
Gruptan Robux dağıtım yapalım. Boş verelim oyunu. Gruptan da dağıtalım. Sonra bitirelim yayını. Beyler e, şu oyunu oynayalım. Bu oyun ödülsüz bu arada. Sonra e, şey de geçelim. Konuşamadım.
Ödülleri dağıtma.
Gruptan Robux dağıtımı geçelim. Plus'a da o sıra atarız Robux'unu. Seni ben de lan.
Esat ayıp ediyorsun ha.
Kanka pardon, çok pardon.
Esad'ı da banlayın bu oyundan.
<laughs> Oha ben.
Aa, yayından da banlıyorum ben. Esad'ı yayından banlıyorum yani.
Yapma kanka.
Özür dilerim tamam bir daha.
Oğlum Plus çok agresif oynuyor ya.
Böyle olmaz ya.
Beyler bunda ödül yok, sakin olabilirsiniz. Çok bu ne bu ne agresiflik.
Yani bir zahmet ya.
Bu ne agresiflik.
Robux yok beyler yani. O kadar şey yapmayın yani, ciddiye almayın. Bir oyun.
Ha Plus elenmiş.
Bilerek ölebilirsiniz mesela. Bilerek ölebilirsiniz.
Değil mi? Bu ne abi? Kanka bu ne, affedersin. Üzerime ulti attı çocuk. Sana yaptığını yaptı, ben öldüm mesela.
Ben deşimden memnunum bu arada. Ben deşimden memnunum.
Kanka dash.
Deş atıyorum sağa sola.
Dash sarmaz ya.
<laughs>
Sanırım şunu yapıyor. Bu ne kanka, yazmıyor ya.
Adam gibi adam deş.
Quantum Arena. Değiş değiş şeyler gelmiş ya. <clears throat> Dans etmek neyle kanka? Dans etmeyi ben de bilmiyorum. Ee, şu tur bitsin.
Dans etmez mi?
Direkt e, oyundan çıkacağım. Başlayalım Robux dağıtımına. Şeyden, gruptan. Evet, grup şeydir.
Başla bakalım.
Şimdi efendim. Söyle kanka. Robux için can bile ortaya koyulur. <laughs> Oğlum o kadar değil. Dur. Evet şu anda Noob var. Dinozor var. Ee, kanka şurada da Cole Potter ama e, şey var. Tavuk adam. Tavuk Potter. Neyse. <clears throat> Şimdi bire bir kaldılar. Bakalım kim alacak.
Ekranını yansıt, ekranını Chrome'a.
Yansıtacağım, bekle şu oyun bitsin. Tamam bitti. Kapattım oyunu. Dur kapatmayayım önce. A F K basayım öyle yansıtayım. <coughs> Şimdi şuradan ekran yakalamış. Tamam. Evet ayarladım. Şimdi beyler şu oyunu kapatalım öncelikle. Şimdi Robux şey dağıtımına geçelim beyler. Şimdi e, nickinizi yazmanızı isteyeceğim size.
Bir şeye baksana Discord'a.
Birazdan bakayım size.
Yetkili sohbete, yetkide şu an bak.
Ben nickinizi yazın.
Las'ın nick'i var, ben de attım sana özelde.
Bende var o, bende var. Ben ezbere biliyorum onu.
Şeyin de var. mister Noob'un da var sanırım.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ben nickinizi yazın chat'e, atalım Robux'ları. Şu önce ikinci kral atalım. Kaç atacaktı ya?
Hayır hayır ya. Oyundan bak, oyundan. Şimdi Pro Game alttan tire yüz kırk dört.
Tamam onu da biliyorum. Bekle. Ee, Plus atıyorum yüz yetmiş beş. Doğru değil mi?
Hı hı.
Tamam. Önce onu bir atalım. Başka kim var şuradan? Ee, Kaizen Reis atalım ona. Kaizen Reis atalım.
Kaizen Reis grupta yok musun sen ya? Sen varsın ya, nasıl yok? Bir dakika sen.
Yoksa ekrana yansıttı mı bu arada?
Var var.
Ha tamam, yansıttı. Tamam.
Var olması lazım. Şimdi şuna atalım. Robux şimdi Kaizen Reis'e atalım. Kaizen Reis. Heh tamam geldi bu sefer. Atalım yirmi beş. Şimdi başka kim var? Şu e, dur yukarıdan gidelim. F Isparta. Burasını alamadım. Tamam. E, grupta yokmuş. Atamayacağız. Yapacak bir şey yok.
Call Potter.
E, şunu hemen kopyaladım. Sırayla atıyorum ya.
Ha şu an Robux mu dağıtıyorsun öyle?
Aynen aynen.
Yoksa?
Yok Robux Robux atıyorum arkadaşlar şu an. Grupta daha yeni kanka atamıyorum. Grupta önceden olan herkese atıyorum şu anda. Atabildiğimi. Bu da kesin grupta da.
Efsane ikili, efsane ikili ya.
Atıyorum bak şimdi. Efsane ikili.
Ha bu arada mister Noob'un attı mı Robux'unu?
Hayır onu atmadım daha. Efsane ikili daha.
Ona at. Ona da at.
E, mister Noob'un şeyi ne Nick'i?
Ee, bir dakika. Neydi? Bakıyorum seriden.
Tamam. Erkan'a attık mı?
Pro Game alttan tire yüz kırk dört.
Tamam. Pro Game alttan tire yüz kırk dört. Kaç atılacaktı?
At elli at.
Atıyorum.
İkinci oldu o da.
Tamam.
Atalım bari.
Ee, şimdi şu Batu Aşk'a atacağım. Ee, uçan kaykay unutmayalım. Hatta direkt toplu atayım ya. Atamıyorum. Ee, uçan kaykay otuz bire de atalım. Gel. Atıyorum yirmi beş. Attım. Başka Özgür Pro. Hemen. Özgür Pro'yu da atalım.
Tamam, bir, birkaç kişiye daha verelim.
Verelim ya. Ee, Özgür Pro attım. Batu Aşk baktık. Ee, dur bir dakika sakin. Şimdi bir saniye. Nerede? Şöyle devam. Tamam. Şunu atmadık. Atmadım olursa söyleyin arkadaşlar, atalım. yirmi beş. Bunu da attım. Sonra burada. Ee, ata atalım ataya. Ata daha yeni sanırım grupta ya. Evet. Grupta yokmuş zaten, atamıyorum. Sonra başka. Ee, Lusavero'ya atalım ya.
İyi.
I P dön Lusa.
O on Robux.
Attım on Robux.
O.
Başka kim var? mister Noob. mister Noob attım değil mi ben? Evet attım. elli atmıştım. yirmi beşini atayım bir de. Pro Game alt yüz kırk dört. Pro Game alt yüz kırk dört. Veya display name'imizi atmayın, direkt nickname atın, yoksa atamıyorum. yirmi beşini atmadım onu. Tamam.
<clears throat> Başka kim var?
Yayın daha bana... Oğlum yüz elli mi attın sen bana?
Aynen.
Ben daha yayından yeni görüyorum ha.
Harbi mi? <laughs> Oğlum bir insan ye- şey, şey yapar lan, yeniler.
on dedim, on on.
At, boş ver kanka kalsın. Tamam şunu atmalım, atalım yirmi beş. Şimdi başka kim var? Dur.
mister Nub'a atmıştır.
Yok ona elli atmıştım, bir de yirmi beş şeyden attım. Bu daha yeni atamıyorum. Ee, bir saniye abi. Sana atmadım, şunu atayım. Atmadım değil mi buna ya? Atmadım.
Teat, Kontes bilmem ne var ya.
Grupta yok oğlum bu çocuk.
Kontes'e at bilmem ne. Değişik linki var.
Kontes'e denedim ben onu. Nerede o Kontes? Kontes'e attım. Değil mi? Bir dakika bakayım.
Attın mı?
Attım diye hatırlıyorum.
Bilmiyorum, ben görmedim.
Kon- Kontes aa, bakamıyorum ki. Dur. Attım ben bunu ya, evet. Kontes'e attım, bir dakika. Başka kim var? Ee, şu Ezer Gaming sıfır yedi, onu da attım herhalde ya. Attım mı buna?
Hı hı.
Atmadım.
Galiba atmadım.
Atmadım herhalde. Bir saniye. kırk sekiz on beş. Kontrol edeceğim. Atmadıysak atalım ya. Hmm. Atmamışım.
Ejder. Bakalım.
Atıyorum şimdi. Attım.
Adamın he hayatlısı var. Hayatlısı.
Pardon. Oğlum çocuk yanlışlıkla banlıyordum, dur. Aporopo diye hiçbir şey yazmış.
<laughs> Abi bana atmadın.
Bunu at.
Ma Yeniçeri.
Bunu atayım. Başka.
Ma Yeniçeri'ye atılmamış sanırım.
Kanka o grupta yoktu sanırım. Nerede o? Dur.
Bir bak bakayım. Nick'ine onun.
Ceza kanka sana.
Ma Yeniçeri.
Bekle kanka. Evet bu grupta yoksun kanka, atamıyorum. Bazılarınız grupta olmadığı için atamıyorum arkadaşlar. O yüzden şey yapmayın. Özgür Pro kırk dört. Onu attım mı ben? Atmadım herhalde. Dur. Attım mı? Attım buna ya. Görünmüyor ki.
Isparta iki bin üçü attın mı? Isparta iki bin üç.
Attım attım, onları attım. Onları ilk attım zaten. Başka kim var?
Dur bekle, ben atılmayan kişilere bakacağım. Ee, şeyden.
Ha şunu atmadım dur. Bazen hatırlıyorum.
Var mı benim yetkim?
Senin yetkin var var. Ama direkt I D olarak gözüküyor kanka.
H K
I D olarak, isim olarak görünmüyor.
Tamam tamam, sıkıntı yok, bakacağım ben.
Tamam. Ma Yeniçeri kanka, ismini yazman lazım. Oğlum ya attım ben sana. Bak bir saniye. Bak hemen atmanın yazıyor da dur bakayım bir daha. Atmamışsak atalım. Sana attım diye hatırlıyorum çünkü. on altı seksen yedi.
Eskiden böyle değildi lan, bu ne o? Ne olmuş buna?
Çok kötü olmuşlar kanka. on altı seksen yedi. At, atmamışım lan. Atmamışım çocuğa.
At at.
Ee, grupta yeni olduğu için atmamışım. Ben diyorum çünkü yazdım diye hatırlıyorum çünkü. Şimdi başka ne var?
Efsane ikiliye atıldı mı?
Attım attım.
Cold Water kanka sana atıldı, dur.
Er.
İsmimi ya ben benim ismim yanlış yazılmış demiş biri.
Kim?
Welcome to Vlogs.
Ispart iki bin üç attım kanka ona.
Kubra Vlog. Tamam bir daha at şimdi seriden.
Grup, grupta yokmuş ki. Grupta yokmuş kanka.
Ha yok mu?
Öyle direkt büyük oluyor kanka zaten. Fark etmiyor. At, o yüzden atılmamış.
Erkan doksan
Erkan'a o da atılmıyor. O grupta olmadığı için onu da atılmıyor.
Adımı yanlış yazdığım için olmadı. At tamam bir daha nickini at. Adını yanlış yazdım.
Yaptım yaptım olmadı.
Isparta iki bin üç.
Denedim kanka.
Atılmadı diyor.
Atılmıyor. Daha yeni girmiş gruba.
Aa, yeni girdiysen iki hafta beklemek zorunluluğu var.
Ya iki hafta çok da yapacak bir şey yok. Erkan sana da atılmıyor kanka. Başka kim var? Atmadım, başka yok herhalde ya. Var mı? Grup linki açıklamada yazıyor kanka. H K D yazarsınız direkt çıkar zaten. <clears throat> Başka var mı atılmayan? Gruba şimdi katılsanız da atamıyorum zaten.
Yok galiba.
Ya, ya iki hafta önceden katılmış olmanız lazımdı. on dört gün süresi var gruba katıldıktan sonra.
Aynen. Kaç da attık bugün? iki K yakın mı? Robux da attık mı ya?
Muhtemelen K yoktur bence, var mıdır?
Vardır iki K değil mi?
iki K yoktur ya. iki K yoktur bence. bir K vardır bence ama iki K zor. Dur.
bir buçuk K diyelim.
O tür bir şey aynen. Başka bitti herhalde herkesin ya. Herkes attım herhalde. Evet.
Hı hı.
Atılmış. O zaman yavaştan yeni bitirelim ya.
Şeyde atalım mı?
Hı.
Discord'da var.
Bir saniye o zaman. Discord'a bakmak için. Bir dakika ekran kapatacağım.
HEKA Store falan.
Okey, tamam. Beyler, e, Discord'a girin arkadaşlar.
Yolla gelsin bunu.
Açıklamada yazıyor şeyler. Bir saniye, ekran niye çıkmadı? Ha, tamam, daha yeni geliyor. Arkadaşlar şeylere girin.
Atıyorum linki buraya.
Tamam at. E, iki, H K ve şey H K Store'a girin arkadaşlar. Açıyor, atıyor şimdi. Kan yeni atanlar atamıyoruz. Ha, pet dağıtacaktık kanka da izleyici çok az ya.
Ama izleyici gelmedi. elli izleyici de dedik de yirmi olduk bugün.
Evet çok az. elli falan olsa atılır da çok az. Şu anda on beş mi izleniyor?
on beş şu an, on dörde düştü. Herkes çıkıyor.
Aynen, o yüzden e, yapamayacağız, yapacak bir şey yok. Ben istiyordum da elli falan olsa atacaktım ama kanka yapacak bir şey yok. Kanka atamıyorum.
Erkan kanka atamıyoruz sana.
Erkan, Erkan atamıyorum kanka.
Grupta yeni olduğun için.
Bak grupta yenisin diyor, atamıyorum. Yeni olmasını atacağım. Philip'ten almıyoruz kanka. Aleykümselam. Var mı atmadım ya başka? Yok herhalde. Grupta e, şey olmayanlar hariç atıldı sanki.
on yedi dakikadır burada yayın yapıyoruz. Diğerinde kaç dakika yayın yaptık?
Diğerinde kırk elli dakika falan.
Ortalama bir saat bir şey yok. kırk bir dakika yapmışız. Tam var ya böyle şey. Bir saat gibi oluyor.
Sonradan kanka sonradan yok ya. Tekrar yayın açarız belki, o zaman atılabilir ya. Onun dışında zor. Kanka dediğim gibi pet dağıtamıyorum.
elli izleyiciye ulaşamadık.
Hani elli olsaydı olurdu ama on beşlerde yirmilerde geziyoruz.
Like da atılmamış lan. Like da atılmamış bak.
Yok kanka, sayfa yerine gelir like. Ben de yedi beğeni gözüküyor.
yedi tamam işte o- yirmi kişiydik. on dört kişi izliyor şu anda.
Like atmamışlar artık, genelde atmıyor. Yapacak bir şey yok, neyse. Ee, güzel oldu ya. Neyse arkadaşlar dur şu en son Geoplex'e de atalım.
yirmi beş
Kalmasın.
varsa eğer.
Var var o. Attım. Tamamdır. Evet. Ee, arkadaşlar yayın bu kadar olsun o zaman. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir yayın oldu diye düşünüyorum. Belki tekrardan yaparız böyle bir e, Robux dağıtma etkinliği. Güzel olur yani. Ee, bu kadar olsun yani dediğim gibi. Hepinizi seviyorum. Discord katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.